Selam arkadaşlar. Bugün takipçilerimle birlikte vs atıyoruz. Size kısaca kurallardan bahsedeyim. İlk olarak herkes Piper alacak. İkinci olarak ise herkes Piper aldıktan sonra 3 kere kazanmak lazım. Yani 3 tur kazanan direkt alıyor diyebiliriz. Ve arkadaşlar böyle videolar çıkmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bunlar en önemli faktörler. Kupanızın düşük olması önemli değil bu arada, haberiniz olsun. Şimdilik böyle bir kill daha. Aksesuar basabilir. Güzel vurduk. Bir tane hiper basalım artık ya. Bir tanesine bir tane daha. Allah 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 Allah. Bas hiperi. Bas hiperi. Hiper. Hiper. Hiper sattı maçı. Aga bir hiper. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Güzel aksesuar yedirdik. Ultiye değerdi bence. Ya da değer miydi bilmiyorum. İlk maçı büyük ihtimal biz alacağız zaten, 25 saniye var. Tamam, direkt kill verdi bana. Ben şöyle bir kere daha dalayım. Şöyle bir tane hiper vursun tık. Şimdi 10 saniye var. Fullledik zaten. Arkadaşlar diğer maçta sizi gördüm. Arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci turdayız. Dediğim gibi like atıp abone olursanız şansınız daha da yükselir. Tabi abone olmayanları da alabilirim. Ama abone olup like atarsanız şansınız artar. Söyleyeyim. Şimdi kaçacaklar. O yüzden ben üstüne gideceğim. Tam muçalılarda değil. Şu sağa gittiler. Kolay bir hamle yapacağız. Şöyle bir ultiye. Şöyle bir tane uykucu sen diye ulti. 1, 2, 3, 4. Tamam aldık. Mavi yıldız bizde. Mavi yıldız bizde ise maçı alma ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mavi yıldızın oyuna gelmesinin sebebi eşitliği bozmak. Çünkü bazen eşitlik olduğu için kimse kupa alamıyordu. Şöyle tam ulti. İki tane. Artı vuruş. Tutmadı. Şöyle.
Bir toksiklik yakışır ya. İki mermi. Bir mermi tutmadı. Allah yedik. O mermiyi yedik ama şimdi mermiyi yedirteceğiz arkadaşlar. Bir. Şöyle. Gitti hiper. Şimdi kaçıyorlar ya. Aslında mantıklı yani. Başka ne yapacaklar? Pusacaklar tabii de. Mesela görmediğimi sanıyorlar. Yani ben onu yemem. Ya orayı kırdım zaten. Dursanız ne olur. Bak. Ben de kaçacağım birazdan ha. Çok güzel. 1, 2. Bir tane ulti. Allah. Şöyle bir mermi. Zaten alamazlar maçı. Bari 19 yapayım, rahatlayayım yani. Hadi bir kill daha. Oh, ah be, alamadı. Arkadaşlar ikinci maçı da biz aldık. Diğer maçta görüşürüz. Arkadaşlar 3. tura girdik. Bu arada haberiniz olsun. Son maç da olabilir. Sondan önceki maç da olabilir. Değişebilir. Yani sonuncu maç olursa iyi olabilir. Şöyle bir tane. Ah be. Ölüyorlar. Şimdi kaçıyorlarmış gibi yapıp bana saldıracaklar arkadan. Tamam, yine aynı taktiği yaparım kanka. Tamam, bir tane kill aldım, ben kaçayım şimdi. <laughs> Şimdi boş aksesuar. Oh. İki tane boş aksesuar. Tabi Deninki dışında. En azından onunki tuttu. Güzel, bayağı güzel vurduk. Canımın az olması umurumda bile değil. Kaçsınlar istedik. Ama Deni öldür ki orada şimdi. İkisi de yani unutmadım seni de kardeşim. Şöyle bir tane de benden. Of. 2'de 2. Güzel bir ulti. Bayağı iyiydi. Ölüyorduk az kalsın. Sonra Deni gelecek. Aksesuar basmayı deneyecek. Çok güzel uyumlu oldu ama. Deni gelecek, aksesuar basmayı deneyecek. Böyle ıkına ıkına aynı yerde kalsaydım bir kill daha alırmışım. Zorlasam alırmışım. Benim falsoya da ihtiyacım yok. Benim zaten vuruşlarım falso olur. Vay be. Aldık maçları.
Arkadaşlar son ki şöyle olsun mu? Böyle dibine girelim. Tık bitti. İyi oyundu arkadaşlar. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın.